Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir video daha. Ee, bugün Bahçeşehir Koleji Olimpiyana Ljubljana e, çeyrek final hakkında konuşacağız. Çeyrek final maçı hakkında konuşacağız B K T EuroCup'ta. Ee, temsilcimiz yarı finale kaldı. Çok mutluyuz arkadaşlar. Ee, ben maçı tamamıyla izledim. Hatta yine geçen maç gibi notlar da aldım. Sizlerle e, bu maç hakkında konuşacağız. Ee, ilk başta e, geçen videoyu bir tane e, kardeşim arkadaşımız yorum atmış. E, bana güzel tavsiyelerde bulunmuş. <clears throat> Bazı şeyleri yapıp bazı şeyler yapmamam hakkında. Bu arada yorum atabilirsiniz, okuyorum arkadaşlar. E, Şu anda da videoda çıkıyor, elimi görebilirsiniz ya da "Aa, <laughs> neden böyle giyindim" diye sorabilirsiniz. Hemen çok kısa bunun hakkında da bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben biliyorsunuz e, birkaç gün ön- e, önce video çekmiştim neden video yüklemedim diye. Hatta videolarımda da kısa kısa kolumdan bahsetmiştim. E, çok bahsetmeyeceğim. Kolumu vurmuştum arkadaşlar. Kolumu da parmaklarımı rahat hareket ettirebiliyorum diye kırık olmadığını düşündük ama kırık iyileşmeyince ha, e, kırık diyorum. Elimi şişti. E, şişliğinmeyince bir hastaneye gidelim dedik arkadaşlar. Hastaneye de gittiğimizde bir gördük ki e, film çektirdik meğersem e, bu e, şu elimin en büyük, yani şu kısım e, şuradan çıkıyor mu şöyle göstereyim. Bu elimin arkadaşlar en büyük kemiği kırılmış arkadaşlar. Alçı aldı doktor, on gün sonra tekrar gelin dedi. E, Böyle e, iyi dileklerinizi bekliyorum hepiniz için e, arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Halimize şükrediyoruz. Maça gelecek olursak arkadaşlar, maçı kazandık ama ilk iki çeyrek e, biraz ben Anadolu Efes Virtus Bologna maçına benzetiyorum. Şu yüzden ilk iki çeyrek kötüydük. İlk çeyreğe gelecek olursak hemen arkadaşlar. İlk çeyrekte arkadaşlar hava atışı yapıldı. E, biz topu aldık. Güzel gidiyoruz. Böyle işte e, hücumu bitmesine dört saniye var. Messina'nın yeni transferimiz arkadaşlar. Ben çünkü daha önce görmedim. Ee, üçlüyle öne geçtik. Ee, bu arada <laughs> gözüküyor, kusura bakmayın. Ee, öne geçtik. Öyle üç sıfır öne geçtik. Son arkadaşlar adamlar Olimpiyana bir geldi atıyor. Yine geliyor atıyor. Savunmamız çok kötü. Hücumumuz da daha, daha da kötü. Hiçbir şey ürete, üretemiyoruz. Hatta e, yedi on üçte falan koçumuz Radonjić e, mola aldı. Hatta ben e, hatta şöyle söyleyeyim, direkt ben not aldıklarımda üçlükle başladık demişiz. E, Axel Bouteille'in top kayıpları vardı arkadaşlar. E, kötü defans yapıyormuşuz. Hatta daha da kötü hücum yapıyoruz. Gerçekten maçı izleyenler bilir. Bu arada e, maçı izlediyseniz düşüncelerinizi yoruma yazın, bekliyorum. E, rebound arkadaşlar, reboundlarımız da çok sıkıntıda maalesef. Hani reboundları alamıyorduk. Rebound'ı alıyorduk. Topumuzu tap diye dokunuyorlar. Geri karşı takıma geçiyordu. Topu sağlam tutamıyorduk. E, bizim için ilk çeyrek böyleydi. Daha da kötüsü e, bir tane üçlüğümüz var arkadaşlar.
Bir tane Tayo Odese'nin serbest atışı var. Bir tane de Furkan Korkmaz'ın serbest atışı var. Yani e, toplamda e, yedi sayıyla bitirdik ilk çeyreği, yani düşünün. İkinci çeyreğe gelecek olursak arkadaşlar, ikinci çeyrekte e, yedi on dokuz, e, bunu başta not almışım, onun için başta söyleyeyim. Dakikalar yedi on dokuz gösteriyordu. Marko Simonovic arkadaşlar sportmenlik dışı bir faul yapıldı. Hücuma gidiyorduk. E, böyle çemme takma gibi bir şey oldu ve sportmenlik dışı faul oldu. Hemen iki serbest e, atış. Evet, iki serbest atış ve on dört saniye hücum iyiydi. Sonra Furkan Korkmaz'ın bir tane üç sayılık isabet atışı var. O bize de ilaç gibi gelmişti. E, hatta şöyle not almışım, demişim ki daha iyiyiz demişim ama demişim hani bunu yeterli değil demişim. Çünkü gerçekten daha iyiydik. Yani en azından hücumda üretebiliyorduk. Defansımız e, iyiydi ama işte yeteri kadar değildi. Rakibin üçlükleri demişim arkadaşlar. Rakibin üçlükleri, yani size şöyle söyleyeyim. Marko Simonovic e, çok uzun. Tayo Oduesu çok hani hacimli böyle ve yine o da çok uzun. Onların el üstlerinden üçlük buluyorlar yani düşünün. Bu da ne oluyor? Hani çok zor atınca olmuyor. Rebound yine bu çeyrekte de rebound. Ama yine de demişim ki sekiz sayı farkla bitir, e, bitti arkadaşlar. Yani ve daha yirmi dakika vardı maçın bitmesine. Yani düşünün, sekiz sayı onun için hiçbir şey basketbol için. Üçüncü çeyrekte arkadaşlar çok bir şey, yani çok ciddi şeyler olmadı. Şöyle e, ciddiden kastım şöyle, evet geri dönüş sinyalleri verdik. Çok iyiydik. Hücumumuz çok çok iyi oldu. Savunmada yine böyle zaaflarımız veriyorduk. Çabuk geçiliyorduk ama yine de toparlamıştık. O ilk iki çeyrek esintisi yoktu. E, rakip koça bir tane teknik faul e, çalındı. Şu an adını hatırlayamıyorum. E, şu yüzden çok itiraz ediyordu. Hakem de tak dedi, teknik faulü çaldı. Toparlandık. Bizim için üçüncü çeyrekte e, kötü olan sadece şuydu arkadaşlar. Maçın bit, e, çeyreğin bitmesine iki buçuk üç dakika var. Ve biz maçı çevirebilecekken ya da öne geçebilecekken maçta e, öne geçebilecekken çok basit top kayıpları yaptık. Jalen Smith, işte Kenan Sipahi. Hani çok e, ciddi böyle e, çok ciddi değil mi? Çok basit böyle top kayıpları yaptık. Maalesef o biraz bizi e, yani bizi kötü etkiledi. Bizim için e, kötü bir taraf. Dördüncü çeyreğe de gelecek olursak dördüncü çeyrek bizim için gayet iyiydi. Çok iyi toparladık. Çok iyi savunma yaptık. E, blok yaptık mı hatırlamıyorum. E, çok iyi savunma yaptık. Topları çaldık. Top, e, kolay atışı vermedik. Kolay geçilmedik. Ve gittiğimizde de iyi hücum yapıp bitirdik. Zor atışta olsa çok iyi bitirdik. Ee, öne geçtik ve zaten beş dakika kala öne geçtik. Ondan sonra da bir daha asla bırakmadık. Ee, dediğim gibi seksen beş seksen bir kazandım. İstatistikleri de arkadaşlar videonun e, sonuna koyarım. Benim için arkadaşlar M V P e, Simonovic ile Tyler Cavanaugh'tur. E, ama benim için ufak bir böyle nasıl diyeyim burun farkından <coughs> E, kusura bakmayın. E, burun farkı kadar e, şey daha öndedir benim için Marko e, Simonovic. Çünkü hani bir tık daha öndedir. Hani bir topu kendi şey hakkımı kullanıyorum, kayırma hakkımı kullanıyorum ve ben benim için M V P e, şeydir. Marko Simonovic'tir. Jalen Smith ise tam bir clutch oyunculuk sergiledi arkadaşlar. Clutch oyuncu nedir? Hemen şöyle küçük bir açıklayayım onu da eğer bilmeyenler varsa. Hani N B A izleyenler bilir, clutch oyuncu ödülü vardır. İşte bu hani maç böyle başa baştır, çok yakındır ve böyle maçın bitmesine üç dakika kala, iki dakika kala böyle e, hücumda da savunmada böyle çok iyi işler yapar ve maçı kazandırır, winner oynar. Biz bu oyunculara arkadaşlar e, şey diyoruz, işte clutch oyuncu deniyoruz. Jalen Smith bugün istediğimiz gibi olmasa da ama o son üç dakika, dördüncü çeyreğin son üç dakikasında maçın bitmesine kala e, dokuz sayı buldu ve hani e, defansta toplar çal, iyi defans yaptı ve maçı kazandık ama dediğim gibi M V P benim için Marko Simonovic bu maç özelinde. Ee, kötü söyleyecek olursam Şehmus Hazer oyuna az girdi ve hani istediğimiz şeyi verim alamadık ondan. Yoksa takım olarak da çok iyiydi. Furkan Haltalı giremedi maalesef, süre bulamadı. Ama onlar da girdiğinde çok ciddi katkı sağlıyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, ben bu arada gelecek hakkında da şöyle ufacık bir şey söyleyeyim. Şu anda yarı finaldeyiz. Rakibimizin kim olduğu daha belli e, değil diye biliyorum. Ee, ben yarı finaldeyiz ve ben maçı kazanıp finale çıkacağımıza inanıyorum. Ee, bugün akşam da arkadaşlar saat yirmide Türk Telekom'un Hapoel Tel Aviv e, yarı finale çıkma maçı var. O maçı da izleyeceğim ve sizin için video yapacağım. Ee, e, onu da video izleyeceğim. Siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar e, o maçı. E, o maçı izleyebilirsiniz. O hakkında da e, video yapıp dedikten sonra dediğim e, işte e, çok tekrar düştüm, özür diliyorum. E, benden bu kadar diyorum. E, bu arada sizin yorumlarınızı bekliyorum. Maçı izlediniz mi ya da bu akşamki maçı izleyecek misiniz? İçin M V P kim? E, fi-, e, finale çıkacağımızı düşünüyor musunuz? Ya da finalde bir Türk derbisi görebilir miyiz? Çünkü e, Türk Telekom diğer taraftan geliyor. E, benden bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi dileklerinizi bekliyorum. Ya da bu konuyla ilgili bilgisi olanlar varsa da e, yoruma yazabilirler. Abone olursanız, yorum atarsanız çok sevinirim. E, yorum demişken geçen Anadolu Efes maçında da bir tane arkadaşımız video atmış. Benim için e, iyi eleştirilerde bulunmuş. Onları da dikkate alıp e, çok tekrara düşmeyip daha iyi şeyler yapmaya çalışıyorum ama maalesef hani şu elim iyileştiğinde daha da iyi odaklanacağım. Şu an e, hareket kısıtlanıyor maalesef. E, dediğim gibi görüşürüz. Allah'a emanet olun. E, sporla kalın.